Farklı üniversiteler. Evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin çocuklar. Nasıl gidiyor? Tabii sizler de yardımcı olacaksınız.
Yönlendiriyoruz.
Bu yılda bin altı yüz T L komisyonumuz da bunu onayladı. Çocuklarımıza eğitim, öğretim sezonunda yardımda bulunacağız. İki yılda yüzde altmışlık bir artış demektir. Bu önemli ve değerli bir çalışmadır diye düşünüyorum. Biliyorsunuz buradaki şartlar belli. Mersin'de ikamet etmek zorunda. Açık öğretim hariç üniversitelerin en az dört yıllık ve üzeri bölümlerini ve vakıf üniversitelerinin yüzde yüz burslu bölümlerini okumaya hak kazanan öğrencilerimize bu nakdi yardım desteklerini sağlıyoruz. Şehit ve gazi yakınlarına bu şartların bazıları, bu kriterler aranmıyor.
İçinde yaşadığı evreni anlama ve yorumlama çabası olarak tanımlamıştık. Peki felsefeden önce ne vardı arkadaşlar? Bir dönem. Mitolojiden felsefeye geçiş insanın ilk defa aklını kullanmasıyla olduğunu söyleyebiliriz. Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Sizden de soru alabiliriz.
Ee, bu sene dersleri beraber işleyeceğiz. Hoş geldiniz. Yeni dönem hepimize hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz hocam.
T Y T üç. Değil mi? Adın ne senin?
Burçe Özdemir. Evet.
Sen oğlum?
Arda.
Ben de.
Hocam nasıl konuları işleyeceğiz?